Barış Terkoğlu, MİT'i bu işe karıştırmayın. Sadece dolandırıcılık değil, bir mesele daha var, daha çok düşünmemiz lazım. Geçen çarşamba Sezgin Baran Korkmaz'ın bilinmeyen davasını yazmıştım. Ankara 4. Ağır Ceza Mahkemesi'nin 1 Nisan 2021 tarihli kararına göre iş adamları FT ile Ahmet Uzuner arasındaki alacak ihtilafına SBK dahil olmuştu. SBK'nin 5 yıl 10 ay hapis cezası aldığı dosyada hüküm dolandırıcılık ve sahtecilikten kurulmuştu. Hikaye akıllara durgunluk verecek cinstendi. FT'nin evinin karşısında yalandan bir dükkan tutulmuş, hakkında istihbarat toplanmış, kargocu taklidiyle imzası alınmış ve 12 milyon 680 bin liralık sahte bir senet oluşturulmuştu. Ardından icra ile iş yerine çökme operasyonu yapılmıştı. Hatırlattım ama fazlası var. Benim 2020'nin Mart ayında şehit olmuş MİT personelini ifşa davasında 4 ay hapis yattığımı, sonunda da beraat ettiğimi unutturmadan devam edeyim. Mahkeme Uzuner'in SBK'yi devreye soktuğunu söylüyor. Peki SBK Uzuner'le nasıl tanıştı? SBK'nin 25 Aralık 2012'deki mahkeme ifadesinde yazıyor. Ahmet Uzuner'le öncesinde tanışıklığım yok. Ankara'dan tanıdığım X vasıtasıyla kendisi MİT müsteşarlığında müsteşar yardımcısıdır, tanıştım. SBK MİT yöneticisinin adını açıkça söylemiş. Bense gizledim. Zira MİT personelinin kimliğini ifşa etmek suç. Doğru mu söylüyor? Yani dolandırıcılıktan hüküm giyen SBK'ye aracı olan MİT yöneticileri mi var? Yoksa SBK MİT'in adını mı kullanıyor? MİT yöneticisiyle yemek. Yanıtlarını ararken başka bir belgeye rastladım. Dava sanıklarından Serhan K'nin 10 Ağustos 2011'de Ankara Cumhuriyet Savcılığında verdiği ifadeden söz ediyorum. Serhan K, sanık olmanın dışında dosyanın adeta itirafçısı. FT'nin iş yerine sahte senette icraya gittikten sonra olanları savcıya şöyle anlatmış. Haciz işlemi bittikten sonra Beşevler'de bulunan Atlı Spor Kulübü'ne gittim. Haciz sonrası SBK ile orada görüşecektik. O esnada Atlı Spor Kulübü'nün önünde MİT'te üst düzey yönetici olduğunu bildiğim X'in otomobilini de gördüm. Arabanın plakasını ve modelini şu an hatırlayamıyorum. Ancak aracın başında X'in koruması da vardı. Ben Atlı Spor Kulübü'nün restoran bölümüne geçtiğimde SBK'nin X'le hararetli ve samimi bir şekilde konuştuklarını gördüm. Yanlarına gitmek isterken SBK el işaretiyle uzaklaşmamı isteyince oradan ayrıldım. Tutanakta yine X'in ismi açıkça yazıyor. Ben gizledim. Serhan K. sözlerinin ciddiyetinin farkında ki ifadesini şöyle bitirmiş. Anlattığım ayrıntıların can güvenliğim açısından gizli tutulmasını istiyorum. Açığa alınmaları lazım. Ortadaki ne vatan ne millet meselesi, basit bir para hikayesi, mahkemenin verdiği sahtecilik, dolandırıcılık kararı, adeta çökme hikayesi. Eminim herkesin aklına aynı soru geliyor. MİT'in adı bu işlere neden karıştırılıyor?
Sahiden MİT yöneticisi SBK'yi yönlendirdi mi yoksa SBK MİT'in adını kalkan mı yaptı? Bunu anlamanın yolu MİT'in SBK hakkında suç duyurusunda bulunması. Öte yandan hatırlayın, SBK hakkındaki soruşturmada hem yurt dışı yasağı hem mal varlığı tedbiri 2020 yılının Kasım ayında sırayla kaldırılmıştı. Derken 5 Aralık'ta SBK kuş olup yurt dışına uçmuştu ve ABD'nin kucağına düştü. İşin ilginci, beni hukuk dışı bir iddianame ile sonunda beraat ettiğim şehit MİT personelini ifşa davasında 4 ay hapis tutan savcılar İrfan Fidan ve Hasan Yılmaz'dı. SBK dosyasında da söz konusu kritik kararlarda aynı savcıların parmağı vardı. SBK'nin MİT'in adını kullanmasını görmek bir yana bu savcılar SBK'nin kaçarken adeta önünü açmıştı. Demek meseleleri MİT'in itibarı değildi. Dahası SBK kararından sonra İrfan Fidan jet hızıyla AYM'ye, Hasan Yılmaz da Adalet Bakan Yardımcılığına atandı. MİT'in suç duyurusunun yanı sıra bu iki yargı mensubunun açığa alınması, haklarında HSK soruşturmasının başlatılması ülkenin yararına olur. Türkiye, SBK'nin ikinci sarraf olması endişesini taşırken bu hamlelerle SBK'nin Türkiye'de yargı ve devlet tarafından korunup kollandığı, dolandırıcılığına devletin destek verdiği imajını değiştirmek için adım atar. Suç artık kapı ardında değil, pazar yerinde işleniyor. Bu cüretin kaynağı cesaret değil. Elbette ki gözlerine perde inenlerin kayıtsızlığı. Barış Terkoğlu.